Hiç şüphe uyandırmayacak şekilde gündeme gelen siyasi davalar halkı yoruyor, bizi de yoruyor dolayısıyla. Bu yoğun gündem içinde gerçekten de siyasete olan güven çok azaldı. Bunun için siyaset artık şöyle diyeyim, gerçekten de ülkesini seven, vatanını seven, aklı selim insanların yapmaktan korkar hale geldiği bir konu haline geldi. O yüzden siyasetin gündemi hiç hoş değil. Ülkenin de gündemi hiç hoş değil. Maalesef bizi güzel günler beklemiyor gibi duruyor.
Şimdi 2024 31 Mart 2024'ten bu yana Mehmet Özcan 4. dönemde Keşan Belediye Başkanlığı'nı kazandı.
Evet.
Belediyenin durumunu ve bir yıllığını nasıl değerlendireceksiniz?
Şöyle diyelim. Aslında bizim ülkemizde belediyelere çok fazla misyon yüklenmiş. Bu eskiden beri süre gelen bir şey. Şimdi son yıllarda özellikle Covid döneminden sonra, ekonominin daralmaya ve ekonominin daralmaya girmesinden sonra şimdi belediyeler üzerinde ciddi bir baskı oluştu. Ancak bu yine son yerel seçimlerden sonra hükümetin, mevcut iktidarın Türkiye çapında belediyelerin çoğunluğunu kaybetmesinden sonra çok ciddi baskılar oluştu belediyelere. Şimdi onun da etkisiyle belediyelerin tabii çok fazla hizmet imkanı kalmadı. Şimdi halkın ödeme gücü zayıflamış, ekonomi zayıflamış. Buna keza enflasyon yüksek, belediye giderleri yüksek, halkın üzerine yüklediği yük de yüksek. Bunu tahsil etmek çok kolay mesele değil artık. Su paraları olsun, vergiler olsun, belediyenin şu anda tamamen gelirleri bunlara kaldı. Dolayısıyla yerel belediyecilikte çok büyük hizmetler beklememek lazım. Ancak tabii Keşan Belediye'mizi baz alırsak, yani çok artıya giden bir durum görmesek de eksiye giden de görmedik şu ana kadar. Bundan sonraki süreçte tabii çok daha olmadı. Yani henüz bir yılını tamamladı belediye. Son bir yılda muhtemelen eskiden kalan borçlarla boğuşuyordur. Aynı zamanda personel artarak devam ediyor. Personel giderleri eksi bir tablo görüyorum diyemem. Bundan sonraki süreçte neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Bu süreçte yaklaşık birçok personel alındığı da iddiaları da gündeme geldi.
Evet, başkan kendi açıkladı.
Sayın Başkan da yaklaşık 150'ye yakın bir personel.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi nüfus oranına bakarsak bizim belediyemizde personel sayısı biraz yüksek gibi geliyor. Yani diğer illere, diğer ilçelere bakarsak yüksek gibi geliyor. Ama her ilçenin de tabii kendine özgü şartları vardır. Şimdi bu kadar personel alması tamamen siyasi değil diyemem. Mutlaka her gelen yeni sistem, yeni belediye veya yeni siyasi oluşum mutlaka kendi etrafında bir takım kadrolar oluşturmak istiyor. Bu doğru bir şey değil ama şimdi çok hakim değilim belediyenin çalışmalarına. Ne doğrudur diyebilirim, ne eleştiri yapabilirim. Ancak şunu net söyleyebilirim. Yakın illerde, yakın çevre illerde, ilçelerdeki nüfus oranıyla çalışan oranı arasında Keşan'da biraz daha fazla çalışan var gibi geliyor. Bu zaten gizli bir şey de değil. Başkan da bunu kendi açıkladı. Aldığı personel sayısını. Keşke daha az personelle, şimdi bir taraftan öyle bakıyoruz, bir taraftan istihdam gibi de bakabiliriz ama bir taraftan da bu darboğazda halkın üzerine yüklenen bir yüktür tabii. Yani gereksiz yere alınıyorsa mutlaka ki eleştiri alacaktır.
Peki Memleket Partisi'nin çalışmalarını pek Keşan yerelinde göremiyoruz Sayın Başkan.
Evet.
Bunun nedeni nedir? Memleket Partisi'nde artık yani neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şimdi şöyle, biz aslında iyi bir umutla kurulduk. Kurulduğumuz zaman da ciddi oy oranlarına ulaştık anketlerin gösterdiği sonuçlarda. Ancak 2023 genel seçimleri yaklaştıkça maalesef çok ciddi ithamlar altında kaldık. Trollemeler altında kaldık. Bu hem de böyle iktidar partisinden falan da değil yani. Muhalefet partilerinden çok ciddi anlamda. İşte genel başkanımıza uydurulan o kaset kumpasları, bizim üzerimizdeki baskılar, bunların tümünü topladığımız zaman ekonomik durumlar, ülke genelinde çok fazla faaliyet gösterememenin verdiği etki ve sadece iki kutuba ayrılması ülkenin o seçimlerde, ki nitekim de öyle oldu. İşte bir millet masası kuruldu, bir cumhur masası kuruldu ittifak anlamında. Bunların yarattığı o iki kutuplu ülkede çok barınma şansı kalmadı bizim gibi küçük partilerin, yeni kurulmuş partilerin. Ne oldu, ne dendi? Ya bu masada olacaksın ya bu masada olacaksın. Biz sonuna kadar direttik, hiçbir masada olmadık. Hatta güzel bir sloganımız vardı. Ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diye.
Ama dediğim gibi son güne kadar direndi Sayın Genel Başkanımız ve partimiz. Son günde çekilmek zorunda kaldık. Bundan sonra da yerel seçimler girdi bir yıl sonra. Yerel seçimlerde birçok yerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek vermeyi uygun gördüm.
Evet.
Özellikle Keşan'da ben zaten Türkiye çapında Keşan'ı ilk açıklayan kişiyimdir. Genel merkezden daha önce açıkladım. Tepki bile gördüm o dönemde genel merkezden. Doğru da yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi bundan sonraki süreçte sanıyorum çok yakın zamanda bir takım gelişmeler olacak. Şimdi buradan bunu şu anlık söylemek istemiyorum. Tabii yani birçok kişi de aşina, zaman zaman merkez basında da, merkez medyada da çıkıyor söylentiler. Bu önümüzdeki kısa dönem içinde bir takım gelişmeler olacak partimizde. Umarım iyi şeyler olacak. Yolumuza devam ediyoruz şu anda.
Peki Türkiye'nin ekonomisi, işte faiz oranları, gerçekten enflasyon, insanları zor durumda, asgari ücret, emekli maaşları, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, yani hükümet artık bir çözüm aramıyor. Hükümet uyguladığı politikalarla çok net şekilde artık bir rant peşine düşmüş. Sanıyorum onlar da biliyor son dönemler olduğunu. Şimdi bundan sonra bu çıkmazlığın içinden ülkenin sıyrılması, halkın sıyrılması çok zor. Uyguladıkları politikalar, uyguladıkları ekonomi politikaları, ekonomik programlar tamamen başarısız. Ve bunu sürekli halka farklı pompalıyorlar. Ancak şimdi tabii sokağa çıktığımız zaman biz yaşadığımızı biliyoruz. Sonuçta biz küçük yerlerde yaşayan, yerel halkı çok iyi tanıyan, çarşı pazarı çok iyi bilen insanlarız. Belki Ankara'da, Beştepe'de, sarayda, mecliste bazı şeyler doğru aksamayabilir oralara ama biz burada birebir yaşayan, birebir gören insanlar içinde olan, çiftçinin yanında olan, halkın içinde olan insanlarız, siyasetçileriz. Buradan çıkış çok zor. Ve uyguladıkları politikalar hiçbir getiri sağlamadığını insanlara, aksine günden güne kötüye gittiğini düşünüyoruz ki zaten faizlerin tekrar yükselmesi işte 350 baz puan yükseldi önceki hafta biliyorsunuz. Bu bir bakıma Merkez Bankası'nın da yukarıdaki iktidarın itirafıdır. Program başarısız oldu demektir. Peki şimdi bunun hesabını kim verecek? Yani şimdi %20, 25, 26 enflasyon hedefliyoruz dediniz. Önceki yıllardan farklı olarak uygulanan Enflasyon değil, gerçekleşen enflasyon değil de tahmini gerçekleşmesi beklenen enflasyon oranında zam verdiniz. Gerek memura, gerek emekliye, gerek işçiye, asgari ücrete. Peki şimdi bunun üzerindeki farklar ne olacak? Yani şimdi aldığı asgari ücretlinin aldığı, emeklinin aldığı maaş 2 ayda, şu anda 3 ayda yaklaşık %20-25 gibi eridi. Onun için bunların tümü ortadayken artık insanları aldatmanın, yalan yanlış bilgiler vermenin, üzerlerinde siyasi baskı kurmanın, otorite kurmanın veya muhalefeti baskılamanın falan hiçbir anlamı yok. Bunların geri dönüşü yok. Bir dip dalga gelirse, ki geldi, geliyor, ki bunun baş sebebi de ekonomi ve iktidarın otoriter uygulamalarıdır.
Peki Sayın İmamoğlu'nun diplomasının iptali ardından da gözaltına alınması ve tutuklanması. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşin komik tabii yani. Şimdi <laughs> 35 yıldan beri kullandığı diplomayı. Şimdi her ne şekilde olursa olsun. Şimdi burada bir kurumlar arasında bireylerin bir geçiş vardır. Bu normal sivil iş yerlerinde de aynıdır. Bir kurumdan bir kuruma transfer olursun. Kulüplerde de aynıdır. Üniversitelerde de aynıdır. Üniversitelerde işte o gün 19 yaşında bir çocuk gitmiş bir kurumdan diğer bir kuruma geçmiş. Okulunu okumuş. Başarılı bir şekilde bitirmiş. Diplomasını almış. Şimdi burada sorgulanması gereken kurumlardır. Eğer o gün bir yanlış yapıldıysa kurumlardır. Yani şimdi ve aradan geçmiş 35 yıl, 35 yıl sonra her nasılsa adamın Büyükşehir Belediyesi'ni 3 defa kazandıktan sonra, Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra, aday adayı olduktan sonra birdenbire diplomasının iptal edilmesi. Yani şimdi nasıl anlatacaksın insanlara? Yani yargı bağımsız diyorsunuz, yok yargının üzerinde baskı yok diyorsunuz. Bunu nasıl anlatacaksın insanlara? Anlatmanız mümkün değil. Apaçık ortada. Akabinde bir gün sonra tekrar evine işte yüzlerce polisle gidip baskın yapıyorsunuz. 500 küsür milyar liralık böyle dünyada görülmemiş bir rakamı kimsenin inanmayacağı şekilde böyle bir para da yok ya, böyle bir yolsuzluk da olmaz öyle. Bir yerel yönetme en azından. Uyduruktan şeylerle insanları gözaltına alıyor. Yoksa şimdi İmamoğlu ilk defa yargılanmıyor değil mi? İmamoğlu Beylikdüzü'nde 10 yıldan beri belki de sürekli yargılanıyor. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra hakkında 8-10 tane benim bildiğim dava var.
Yargılanıyor. Bir tane sokağa çıkan gördünüz mü? Bir tane itiraz eden gördünüz mü? Görmediniz. Herkes yargılanabilir. Varsa bir şüphe incelenir, yargılanır. Varsa suçu kanıtlarsınız. Mahkeme cezasını keser, neyse cezası çeker. E şimdi sen adamı bugün apar topar polis baskını terörist gibi içeri alırsan ve çete lideri şeyine sokarsan adamı, sınıfına sokarsan işte insanların bam teline basıyorsun. Bir noktada çözülme başlıyor. Ben az önce dediğim gibi bir dip dalga, ülke tehlikeli gündeme sokuldu. Bundan sonra bunun geri dönüşü zor gibime geliyor. İnşallah sükunet içinde, barış içinde bir takım şeyler hatalardan dönülür. Hepimiz huzurumuz kaçmadan hiç olmazsa sadece ekonomik şartlarla, kötülüklerle boğuşarak farklı böyle tehlikeli gündemlere girmeden bu günleri aşarız.
Yine Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ın tutuklanması, bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Evet. Aynı olay yani şimdi baktığınızda bir genel başkandır. Şimdi yani ne yapmış? Eline silah almış, dağa mı çıkmış, efendim söyleyeyim cinayet mi işlemiş ya da işte ne bileyim bir üzerine yapıştırdığı suçlardan dolayı aylar geçmiş üstünden. Aylar önce herhangi bir olay mı çıkmış, yaralanan mı olmuş, ölen mi olmuş? Öyle bir şey yok. Evet, onun içinde geçerlidir. Soruşturma açarsınız, çağırırsınız. Sonuçta bir genel başkandır. Ve bugün bakıyoruz ki anketlerden gördüğümüz kadarıyla yükselen bir şey var, çizgisi var. Her ne kadar siyasi görüşlerimiz farklı da olabilir, farklı olsa görünen şey doğruya doğru demek lazım. Şimdi böyle bir insanı alıp aylardan beri cezaevinde tutuyorsunuz. Hakkında daha iddianame yeni yeni düzenlenmiş. Adam neyden suçlandığını bilmiyor. Başka suçtan alıyorsunuz, farklı suçtan tutukluyorsunuz vesaire. Bunlar bütün dünya önünde ülkemize yapılan bir kötülüktür en azından. Hepimiz için de bir utançtır yani.
Yine Selahattin Demirtaş yaklaşık 9 yıldan bu yana cezaevinde.
9 yıl oldu yani. Şimdi tabii şimdi o bir kere komedi duruma geldi artık.
Yani bu konudaki görüşünüz nedir?
Şimdi şöyle bir şey. Terör örgütünü kuran ve 50 bin resmi rakamlara göre 50 küsür bin bu ülkenin canına mal olmuş bir kişiyle şu anda sıkı fıkı görüşüyorsunuz. İşte efendim birkaç ay önceye kadar DEM partilere selam verenleri terörist ilan ediyorsunuz. Onun eski genel başkanını, o günkü genel başkanı, Cumhurbaşkanı adayıydı. İçeri atıyorsunuz. 9 yıl yatırıyorsunuz. Doğru düzgün bir suçlama olmadan. Terörist diyorsunuz, yatırıyorsunuz. Neye göre, kime göre? Yani terörizmin uluslararası yasalarda, evrensel yasalarda, kanunlarda bir karşılığı vardır değil mi? Terörist kimdir? Terörizm nedir? Ama siz terörist diye yatırıyorsunuz ve 9 yıl olmuş. Bakın 9 yıl dile kolay. Gencecik bir adamdı bu, siyasetçiydi.
Şimdi bugüne döndük. O 50 bin kişiyi öldüren kişiyle sıkı fıkı oluyorsunuz. Bakın bugün yine gündem yeni haberlere yansıyanlar işte ona orada bir takım iyi şartlar sağlanıyor cezaevinde. Şimdi diğerini hala terörist diye içeride atıyorsunuz. Hakikaten böyle aklı mantığa sığar şeyler değil.
Peki şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin son yerel seçimlerde DEM'le ittifak yapması konusu var.
Evet.
<laughs> Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Yani olabilir. Şimdi siyasi bir parti yasal olarak kurulmuş mecliste, hatta parti üyelerinin bir kısmı meclisi yönetiyor. Biri Sırrı Süreyya Önder, ona da geçmiş olsun diyoruz. Şu anda hasta yatağında. Meclisi yönetiyor bu partinin bünyesindeki milletvekilleri. Kırmızı plakalı araçlarla geziyorlar. Devletin korumalarıyla geziyorlar. Diğer yaklaşık 40'ın üzerinde milletvekili var bu partinin. Yani mecliste görev yapan yasal bir parti seçime girmiş ilk. Kent ittifakı mı dersiniz? Efendime söyleyeyim, koalisyon mu dersiniz? İttifak mı dersiniz? Sana ne kardeşim derim ben. Yani ben gittim Keşan'da diyelim ki ya ben aday göstermiyorum, senin adayını destekliyorum diyebilirim. Ben de ona diyebilirim, o da bana diyebilir. Şimdi bunun gayri yasal tarafı var mı? Yok. Şimdi üzerinden ne kadar zaman geçmiş? Bugün diyorsunuz ki işte teröristlerle birlikte görüştüm. Teröristleri işe aldım. Bir tane yargılanan terörist yok İstanbul Belediyesi'nde. Daha önce Süleyman Soylu da bunu demişti, eski İçişleri Bakanı. İşte 500 küsür terörist var. Bakıyoruz bir kişi dahi tutuklanmamış.
Ama sonra da biz bunu siyaseten söyledik dedi.
Siyaseten söyledik dedi. Şimdi siyaseten söyledik ama işte olmuyor. Şimdi bu onun için zaten siyasete olan güven azaldığı gibi yargıya olan da güven azaldı. Şimdi adalete olan güven azalırsa bu defa insanlar kendi adaletini kendileri sağlamaya başlıyor. Dolayısıyla televizyonları açamıyoruz, devremiz dönüyor. Bir tarafı açıyorsun siyasi pislikler ortada, bir tarafı açıyorsun sürekli cinayet haberleri belli başlı yerlerde. Yani şimdi ülke bu hale geldi. Dolayısıyla işte sırf bundan, yani insanlar adalete güveni, siyasete güveni, liyakate güveni bıraktığı zaman kendi adaletini kendi sağlar. Dolayısıyla namuslu insanlar, bakıyorsunuz kardeşim yani şimdi sahte kaşar var ülkemizde. Sahte bal çıkıyor böyle bir ülkede. Efendim söyleyeyim yani şimdi ötede namuslu şekilde işini yapan kişi, doğru düzgün peynir üreten kişi 300 liraya, 250 liraya satıyorsa kilosunu, sahte üreten kişi 100 liraya satıyor. Dolayısıyla namuslu vatandaş işi bırakmak zorunda kalıyor, batmak zorunda kalıyor. Namussuzlar kalıyor piyasada. Şimdi geldiğimiz nokta işte bunlar tümü birbirine bağlantılı olan şeyler. Her zaman Değerli siyasetçilerimiz de var içeride. Değerli bilim adamlarımız da var. Değerli yorumcularımız var. Ne diyorlar? Adaletin bittiği yerde her şey bitiyor. En başta tabii günümüzde artık küresel dünyada adaletin olmadığı yerde en başta ekonomi etkileniyor. Ekonomi de etkilendiği anda her şey artık paraya dönmüş. Eskisi gibi değil artık. Her şey parayla. Adım atıyorsun parayla. Köyde bile yaşasan parayla yaşıyorsun artık. Ekonomi her şey oluyor. O yüzden geldiğimiz nokta bu.
Sayın Başkan, son olarak neler söylemek istersiniz? Yerel anlamda Keşanlara mesajınız ne olacak?
Şimdi başında da söylediğim gibi belediyelere bizde çok eskilerden beri merkezi yönetimler ulaşmadığı için özellikle taşraya bizler de belediyelere çok fazla misyon yüklenmiş. Yani her şey belediyelerden bekleniyor. Oysa belediyelerin asli hizmetleri vardır. İşte altyapı, yol çalışması, insanları daha temiz, güzel ortamlarda yaşatmak, güzel yollarda gezdirmek vesaire. Ama şimdi siyasi kutuplaşmanın mı diyelim, siyasi iddialaşmanın mı diyelim geldiği durumlarda artık belediyeler bile bir rant kapısı olmaya başladı gibi. Sadece bu bizimle ilgili değil, bütün ülkenin belediyelerinde böyle. Bazen istihdam rantı olarak, bazen imar rantı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi herkes siyasi olarak kendini bir noktada barındırmak için ya da tutmak için kendi siyasi kariyerini muhafaza etmek için işte dediğim gibi yüksek sayılarda işçi çalıştırıyoruz. Yoksa bir belediyenin neden borcu olur ki? Yani beni idare eden bir kurum neden borcu olur ki? Yani benden aldığın kadar bana hizmet vereceksin. Alamadığın yerde hizmet vermeyeceksin. Niye borçlanıyorsun? Ama bugün bakıyorsun belediyeler milyarlarca lira borç batağında. Bütün belediyelerde. Hatta birçok belediye bütçesinin üzerinde, 2-3 kat üzerinde borçlanmış. Dolayısıyla <coughs> pardon, çok iyi gitmiyor. Ama Keşan için dediğim gibi şu ana kadar eksi bir şey olmadığı gibi çok fazla da artı bir şey de görmedik. İnşallah bundan sonraki hizmetlerde ben Mehmet Başkan'ın başaracağına inanıyorum. Tecrübeli biri. <coughs> İnşallah ekibini de sağlam oluşturur, oluşturmuştur. Çok fazla işin içinde olmadığım için bilemiyorum. Ama bir vatandaş olarak çok şikayet edilecek bir durum yok diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, siz aynı zamanda son olarak demiştik ama Anafartalar Spor Kulübü'nde başkanlık yaptınız ve Keşan Spor Bal Ligi'nden bu hafta oynanan karşılaşmayla 3-2 yenildi Çayırova'ya ve küme düştü.
Bunu nasıl değerlendireceksiniz ve biraz da Keşan'daki sporla ilgili düşünceleriniz nedir?
Evet. Yani şimdi son 20 yılı baz almak istiyorum özellikle. Ben yaklaşık 20 yıldan beri ilgiliyim. Bir 10 yıl kadar Anafartalar Spor Başkanlığı yaptım biliyorsunuz. İşte 2009-2020'ler arası falan, 19'lar arası. Şimdi Keşan'da son 20 yıldan beri spora olan ilgi çok azaldı. Maddi anlamda söylüyorum. Yardımseverler anlamında, işte vatandaşlar ve kurumlar anlamında söylüyorum. Şimdi amatör spor bizde Türkiye'nin her yerinde kendi yağında kavrulan, kendi imkanlarını kendisi yaratabilirse ayakta kalan bir spor dalı. Diğer profesyonel kulüplere olan yardımlar maalesef amatöre verilmiyor. Aslında tam tersi olması lazım. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde bu amatör spor kulüplerine verilen destekler daha fazladır. Şimdi ben her zaman şunu söylerim. Tencerenin içine bir yemek koyarsınız, altını yakmazsanız yemeği pişiremezsiniz. Yani amatör spor böyle bir şeydir. Alttan yetiştiremezseniz futbolcu, yukarıda bugün İstiklal Marşı'nı okuyamayan belki de bir milli takım var karşımızda, değil mi? Gündeme de geldi zaman zaman. 10 tanesi ya da spor kulübü takımları. Yani bugün büyük kulüp takımlarına bakarsak neredeyse tümü yabancı. Yani %90'ı yabancı. O zaman bu lig bizim lig değil ki. Bunun insanlar üzerinde bir heyecan da kalmıyor. Taraftar da kalmıyor, desteği de kalmıyor. O yüzden ben önce kurumların, sadece belediye değil, kaymakamıyla, emniyetiyle ve belediyesiyle hep birlikte öncülük ederek, para vererek değil, para vermek bir yere kadar veremezsiniz. Sonu yok. Ama öncülük ederek, halkın üzerinde bir takım güven oluşturarak, kulüpleri denetlediğini insanlara anlatarak, insanlardan, iş adamlarından destekler alıp, Keşan'da hiç olmazsa Keşan Spor'un, yani bir semboldür Keşan Spor. Keşan'ımızın en büyük takımıdır. Keşan'ımızın takımıdır. Diğer bütün takımlar da hepsi güzide takımlar. Ben Anafartalar Spor Başkanı çok başarılı yerlere de gelmiştik. Ama kalamıyorsunuz orada yani. O yüzden dediğim gibi kurumların öncülük etmesi lazım ve iş adamlarının tetiklemesi lazım.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.